Kıranşeyh köyünün bilinen yerleşim yerleri şimdiki sınırları içerisinde bulunan sırasıyla Yayla, Yukarıköy ve şimdiki yerleştiği alan olarak bilinmektedir. Kıranşeyh köyünün buralara gelişi Türklerin Orta Asya'dan batıya göç etmeye başladıkları zamana dayandığı büyüklerimiz tarafından ifade edilmektedir. Şu anki yerleşim yeri yaklaşık üç yüz yıllık bir tarihe sahiptir. Yukarıköy ve yayla bölgelerinde ne kadar yaşadıkları tam olarak bilinmemektedir. Kıranşeyh köyü Tavşanlı'ya bağlıyken ulaşımın zor olması nedeniyle iki bin üç yılında referandum yapılarak köy halkının oylarıyla Kütahya merkeze bağlanmıştır. Ayrıca yayladan Yukarıköy'e göç ederken Kıranşeyh köyünün bir kısmı Bursa sınırları içine göçmüştür. Bursa ilinin Keles ilçesi sınırları içerisinde yer alan köyün adı Kıranışıklar Köyü'dür. Kütahya merkeze bağlı ve Kütahya'ya kırk kilometre uzaklıkta bulunan şirin bir manav köyüdür. Köyümüz Kıranşeyh Köyü coğrafi bölge olarak Ege bölgesinin kuzeydoğu bölümünde yer almaktadır. Kütahya Bilecik sınır köylerinden birisidir. Kıranşeyh Köyü, bu köye komşu olan köyler doğuda Suluköy, güneyde Gazel Yakup Köyü, batıda Çayıroluk Köyü ve kuzeyde ise Ketenli Köyü'dür. Kıranşeyh Köyü'nün yakın olduğu büyük yerleşim yerleri ise doğuda Bozüyük, güneyde Kütahya, batıda Tavşanlı ve kuzeyde Domaniç'tir. Kütahya merkeze otuz beş kilometre olan ve Tavşanlı'ya kırk beş kilometre, Domaniç'e yirmi beş kilometre ve Bozüyük'e kırk kilometre mesela uzaklıkta olan bir köydür. Kıranşeyh Köyü Ege bölgesinin doğusunda yer aldığı için kıyıdan oldukça uzaktır. Daha çok karasal iklim özellikleri görülmektedir. Kışları yoğun kar yağışı görülmektedir. Yazın yağan yağmur mevsim normalleri düzeyindedir. Yapılan sulama barajı kısmen etkilemiş olsa da yazları kurak, kışları soğuk ve sert geçmektedir. Yazıyı derleyen ise Nurettin Kır'dır. Ayrıca Kıranşeyh Köyü'nün bin dokuz yüz seksen beş yılındaki nüfusu yedi yüz elli beş iken günümüzde iki yüzlere kadar düşmüştür.